Geceleriniz boşuna geçiyor. Gecenin bir vakti tatlı uykunuzdan uyanacaksınız. Gecenin bir vakti kalkıp da zikir yapmanın sizin o tatlı uykunuzdan daha çok mutluluk verdiğini o zaman öğreneceksiniz. O zaman geceleri iple çekeceksiniz. Allah'la beraber olmak için içinizi Allah Teala'nın sizle zikrederken o huzurla doldurduğu geceleri bir daha, bir daha, bir daha yaşamak için. Geceleriniz boşuna geçiyor. Zevki alamıyorsunuz. Zevki alamıyorsunuz. Hayatınıza Allah Teala zevk katmak istiyor, mutluluk katmak istiyor. Onu sevmedikçe, Allah için olmadıkça, bütün insanlara hasrettiği o mutluluğu yaşayamazsınız. Anlamıyorsunuz değil mi?